Fuar Dergi okurları ve izleyicileri, TÜYAP Kongre Merkezi'nde World Food Fuarı'ndayız. Katılımcı firmalarımızdan Ferhatoğlu firmasına konuk olduk. Firmamızın genel koordinatörü Sayın Murat Küçükçakır bizlerle birlikte. Murat Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz standımıza.
Çok teşekkür ediyoruz ağırladığınız için. Ee, öncelikle firmanızı ve sizleri tanıyarak başlayalım.
Ferhatoğlu firması beş nesildir zeytincilik yapan BALIKESİR EDREMİT Güre'de, Kaz Dağları'nın eteklerinde mükemmel bir coğrafyada e, faaliyet gösteren, e, kaliteli zeytinyağlar üreten bir firma ve e, bu şekilde beş nesildir e, pazarlamamız, üretimimiz e, Edremit Güre'de devam etmektedir.
Teşekkür ediyoruz. Fuarla alakalı sorularım olacak. World Food Fuarı'nın ikinci günündeyiz. Dün de yoğundu, bugün de büyük bir yoğunluk var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
World Food e, gerçekten bu işin zirvesi, gerek organizasyon açısından gerek katılımcı kalitesi açısından çok iyi. İki gündür e, dünyanın her yerinden gelen katılımcılarla görüşmeler yaptık. İnşallah bunlar e, fiiliyata döker, ihracata döner. E, bu şekilde de e, güzel dostluklar da edindik burada. E, firmamızı tanıttık. Biz mutluyuz.
Teşekkür ediyoruz. Ee, katılım sağladığınız farklı fuarlarınız var mı?
Biz daha çok küçük fuarlara daha önce katılıyorduk. Bu fuara BALIKESİR Büyükşehir Belediyesi, BALIKESİR Valiliği'nin ortak bir organizasyonda BALIKESİR firmalar olarak geldik. Bundan sonra da katılmayı düşünüyoruz.
Ee, peki şunu soracağım. Ee, üretimde yaptığınız, yani siz üretici firmasınız.
Evet.
Ee, üretimde hangi ürünleriniz mevcut? Ürün çeşitlilikleriniz nelerdir?
Bizim ana ürünümüz zeytinyağı. Onun dışında e, zeytinyağı derken e, sadece natürel grup dediğimiz natürel sızma zeytinyağı, natürel birinci zeytinyağı ve bunların soğuk sıkım, e, baharatlı yağlar, e, taş baskı e, yağ, bunları üretiyoruz. Biz de Riviera veya rafine yağ bizim sistemimize uygun değil. Bunları üretmiyoruz. Bu nedenle sadece natürel grup yağlarımız var. E, sofralık zeytinde de bölgemizin e, çeşidinden elde ettiğimiz çok güzel kırma zeytinimiz var, yeşil çizme zeytinimiz var. Ee, ve belki de Türkiye'de sadece bizim yaptığımız teneke çevirme dediğimiz fakat orijinal teneke çevirme, tenekeler içerisine sadece e, zeytinyağı, e, zeytin, tuz ve sirke koyarak yaptığımız ve altı ay dolgunlaştırdığımız bir zeytinimiz var. Bu özel tatları e, tüketicilerimiz çok seviyor. Zaten bizim internet üzerinden satışımız çok iyi bir şekilde gidiyor. Ama buradaki şeyde yeni e, dağıtım ağları bulmak için buradayız. Fuar bu açıdan bizim için de verimli geçeceğini düşünüyorum.
Murat Bey, muhakkak fuarlar bizler için çok önemli. Hem ihracat anlamında hem yeni pazarlar anlamında. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Son olarak dergi okurlarımıza neler söyleyebilirsiniz?
E, hayatlarından zeytini ve zeytinyağını eksik etmesinler. E, şimdi bu konuya girersek ben çok uzun konuşurum ama şunu söyleyeyim, dünyada tek tüketilecek yağ var, zeytinyağı. Bizim firmamızı tercih ederlerse seviniriz ama çok iyi üreticilerimiz var ülkemizde. Bu nedenle hayatlarında mutlu olmak istiyorlarsa, sağlıklı olmak istiyorlarsa mutlaka zeytinyağla yaşasınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı fuarlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Tekrar ziyaretiniz için. Sağ olun.